Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Yöresel yemeğimiz, ben bugün bir yemek yapacağım. Biz şile diyoruz. Dört tane patatesim var. Soğanım var. İki tane doğradım. Bir bardak ince bulgurum var. Yeşil soğan da ekleyeceğim sonra. Suyum kaynıyor. Önce bir bardak ince bulgur ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Önce biraz pişsin bu. Bu tarafta da sosunu pişireceğim, soğanını. Yağımı ekledim. Soğanı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişti. Bulgurumuz pişti. Patates ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesimiz de pişsin biraz. Pişti. Salça ekleyelim. Domates salçası. Biber salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, toz ekleyelim. Yeterlidir bu. Yemeğe ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğim pişti. Ben yeşil soğan ekleyelim. beş dakikada yeşil soğan pişsin içinde. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişti. Çok güzel oldu. Çok lezzetli bir yemektir. Bir tabak servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Salata yaptım yanında. Dünkü yemeklerimiz de var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.